Şimdi yine Sayın Cumhurbaşkanı 45 bin kişi dedi. Birincisi yanlış yerden bilgi alıyor ve aldatılıyor.
Kaç kişi aldınız başkanım?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin işe aldığı insan sayısı 21.179. Ama şöyle, 21.179'un içerisinde memur, işçi, sözleşmeli personel, sınavla alınan var. 2000'in üzerinde. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin daha önce taşeronlarında çalıştırıp kadroya alma zorunda olduğu kanun gereği, düzenleme gereği alması gereken insanlar var vesaire vesaire. Böyle sınıfları var. 21.179 yani söylenenin yarısından az. Daha acısı 15.000 kişi işten çıkarttı deniyor. Bunu da söyleyeceğim. Emeklilik nedeniyle ayrılanlar 3800. Doğru, biz 15.117 kişi işten çıkarttık. Ama emeklilik nedeniyle ayrılanlar 3792 kişi. Mevsimlik işler nedeniyle çalışmakta olduğu işin sona ermesi sebebiyle ayrılanların sayısı 3449 kişi. Kendi isteğiyle ayrılanlar, birçoğu bu siyasi dönemi istemedi, ayrılmış da olabilir. 3060 kişi. Bizim birebir işten yani akdini feshettiğimiz kişi sayısı ise sadece 3400 kişi.